Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bak bütün bundan değil.
Ne yapıyoruz biz bugün Rüzgar?
Bütün dediler adam bu sefer bunu detiyor. Bak.
Gediz'le beraber oyuncaklarımızı oynuyoruz değil mi?
Evet ama annesini de diyor, şuna da bahsedeceğiz biz.
Öyle mi?
Evet.
Bak bir sefer bir şey daha ekledik. Şu top, top var ya, yuvarlıyorsun topu yuvarlamak için.
Evet.
Onu da ekledik oyuncaklara. Uçağı da göstersen, uçak arkada kaldı.
Bu e, dedi, evet bak. Odalar da demiştik. Dedille dememiştik biz. Ama bu sefer dedille dedik.
Evet, bu sefer Gediz'le çekeceğiz.
Evet.
Doğru söylüyor.
Baba şuna bak.
Uçağı ön tarafa getir. Uçak gözükmüyor.
Şuna bak. Şuna bak.
Onu nasıl yaptın sen ya? Böyle, böyle daha mantıklı oldu ha. Çok komik oldu birazcık da. Bir yap bakayım bir daha.
Bak. Baba. Bak.
Nasıl yaptın sen onu? Şimdi ne oluyor? Buradan böyle çıkıp tekrar geri mi iniyor?
Evet.
Aa, çok güzel oldu. Gediz, ne yapıyoruz biliyor musun şimdi Gediz? Bak şimdi sana anlatıyorum. Bunu tamir edeceğiz.
Baba bak bak. Ben yapıyorum.
Evet, çok güzel oldu. Gediz şimdi bunu böyle tamir edeceğiz, tamam mı? Gel bak bana yardım et.
Baba bak bak baba.
Yap bakayım bir daha baştan al. Göremedim. O şekilde çıkıyor, geri iniyor. Evet, köprü gibi bir şey oldu. Çok iyi.
Niye? Niye?
Çünkü köprüye benzedi de o yüzden. Gediz, gel şimdi bak bunları yapalım böyle.
Yolla. Baba yollara bak. Baba.
Tamam. Bunu tamir edelim Gediz'le beraber.
Evet. Baba.
Bunu tamir et, bunu.
Baba dur bir. Bir.
Öyle değil ama, öyle değil. Bunu tamir et.
Bize yaptım, bize yaptım.
Ne yapacaksın? Hadi bakalım.
Yol yapıyorum sonra değil yapacağız, tamam mı?
Ne yapacaksın?
Yol yapıyorum sonra değil yapacağız, tamam mı?
E hadi çabuk yap bakalım.
Tamam dedim.
Gediz, sen de bunu tamir et. Tamir et onu, arabalar bunun içinden çıkaracağız böyle. Rampa bu. Tamam mı?
Evet.
Heh, tamir et onu.
Baba.
Dur onu tamir etsin de.
Tamam.
Dur tamir etsin. Uçağı da ön tarafa alsana. Uçak senin arkanda kaldı. Gediz uçağı ön tarafa getir.
Oo.
E ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Onun içinden mi geçecek arabalar?
Evet.
Onun içinden mi geçecek? <laughs> Yıkıldı. Çok komik oldu. Gediz, bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bak bunu, bunları böyle buraya takacaksın, tamam mı?
Baba. Baba baba baba.
He.
Bak.
Ama rampa olmadan çıkmaz ki oraya.
Gitti.
Hayır, öyle çıkmıyor. Bak bunu buraya takacaksın Gediz.
Dönüyor.
Bunu buraya böyle tak. Tak bunu böyle buraya. Heh.
Yollara bak baba.
Ama bunu yere koy.
Baba yollara bak.
Ne olmuş yollara? Ama şunu yapın da hadi oynayalım.
Yollara. Yollara bak. Yola bak yola.
Burada bak Gediz, bu benzin pompası, tamam mı?
Evet.
Burada benzincimiz bizim. Benzincimiz.
Baba baba.
Heh, onu oraya koymayacaksın.
Yo, baba baba.
Onun yanına koyacaksın. Heh.
Yola bak.
Öyle mi oynayacaksın Rüzgar?
Hayır öyle oynamayacağım.
E nasıl oynayacağız?
Bir bizi desin, orada alsın. Bak oynayacaksın.
Ama Gediz'le beraber oynayacaktık ya, Gediz'e oyuncağımızı gösterecektik.
Duyuyorum da ben duyarım.
Tamam, o zaman kurmaya yardım edeyim ben size, sonra devam edelim, olur mu?
Ben onu öğreteyim.
Evet arkadaşlar, rampayı bitirdik. Gediz'le beraber Rüzgar, Gediz, ben üçümüz yaptık bu sefer.
Baba bunları yap.
Onlar da, Gediz bunları nereye koyacaksın? Bunları nereye koyacağım paşam? Al bunları yerleştir yerlerine.
Hayır ben yerleştireceğim.
Dur Gediz de yapsın ama.
Ya hayır.
Ama sen böyle yaparsan biz nasıl oynayacağız hep beraber?
Bilmiyor. Bilmiyor ki.
Biliyor biliyor, öğret ona. Hadi Gediz sen de yap. Bak arabalar da böyle rampadan çıkarıyoruz.
Bak bunları buraya koyuyorum buraya.
Bak bak göstereyim sana. Böyle yapıyoruz. Böyle sür oraya. Sür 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 sür. <laughs> Çok komik. <laughs> Aferin. Gördün mü? O şekilde oluyor. Şimdi tak bunları da yerine koy. Bunları yerine koy. İşaretleri. Evet, gördün mü Gediz? O şekilde. Evet. Bak öğrendi Gediz de arabayı. Buraya da çıkman lazım. Buraya da biraz araba koyun.
Ay.
Şu alt, alta da koyun araba. Hepsini yukarı. Aa, geri düştü. Bunları da oraya getir. Onları da sür.
Will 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 will. Tuttum.
Şimdi bu, bu burada burada araba çıkar mı Rüzgar? Rüzgar. Ne yaptınız? Kaza mı yaptınız?
Evet, taze oldu.
Ben bir şey görmedim.
Taze oldu.
Ben kaçırdım ama orayı.
Niye?
Nasıl oldu o kaza? Aa, araba ters dönmüş.
<laughs>
Gediz araba ters dönmüş. Çabuk itfaiye çağır, ambulans çağır. Ambulansı çağır Gediz, araba ters dönmüş.
Ambulans aldı.
Arabayı düzeltin. Yaralı var mı yaralı?
Masajı da diyor.
Mazot alsın. Mazot pompası nerede? Burada. Hadi mazot alalım. Hadi benzinimiz bitmiş. Benzin alalım.
Will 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 will.
Geri geldim.
Oraya mı geldi? Üstüne çıktı Gediz araba üstüne. <laughs> Araba üstüne çıktı.
Oy. Bittim bittim.
Bunun içinde de araba dönüyor mu?
Baba baba evet baba bak baba.
Ha. Hacı.
Bize yapmış.
Ne yapıyorsunuz bakayım? Bakayım ne yapıyorsunuz?
İstemem dedim.
Aha!
Yok yok.
Oo, çok kötü oldu ya.
Niye? Ha?
Çok kötü kaza oldu.
Niye?
Bu ne? Bu uçağın ama. Bu uçağın oraya yapıştıracaksın. Bak Gediz, uçağın üstüne koyacağım bunu. Bunu al uçağın üstüne koy.
Oo, oh, didiştim, didiştim.
Hayır hayır oraya değil, buraya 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 buraya. Buraya. Bak bu şekilde.
Ya mal ya.
İnsan arkadaşına öyle der mi? Çok ayıp. Gördün mü?
Arabaya mı aldı tüm bu suyu da duymuş.
Helikopter nerede?
Baba, baba, arabaya mı aldı dedim, suyu da duymuş.
Bak.
Ee, aa, Gediz ne yaptın öyle?
Baba, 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 mal, dedim suyu da duymuş.
Ha? Öyle mi?
Yine baktın arabanın üstüne çık.
Üstüne, <laughs> üstünde duruyor. Gediz arabanın üstüne çıkarmış.
Bak, araba, arabayı da açıyor.
E şimdi peki
Bak yine arabanın içine girer.
bir daha çıkar bakayım.
Baba, bak.
Oo, bu çok daha komik oldu.
Baba, bak.
Bak.
Baba, baba, bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Bak, araba, arabayı da
Gediz'den öğrendi değil mi onu?
Bak şimdi arabayı buraya koydum.
Bak.
Oraya mı koydun arabayı?
Bu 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 bu.
İçine koydum.
Baba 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 bana ver, bana ver.
Arkadaşlar böyle güzelce bir oyun çıkardık yine ortaya. Asil Rüzgar Gediz'in gitmesine izin vermiyor çünkü biliyor ki Gediz giderse yalnız kalacak.
Baba baba baba
Ben
He.
baba. Bak araba buradan düştü.
ne gidiyor?
Aa, araba oradan düştü çünkü bunu takmamışız.
Evet.
Bunu tak yerine. Aa, bak araba burada. Ben de diyorum bu nereden çıktı böyle. Dur, kaza oldu burada ya. Bu yerine takılmamış, o yüzden olmuş ya. Bunu taksana yerine, ben takamadım. Burada bir şey eksik. Bunlar da var. Bak bunları da unuttuk.
Evet. Bak ne yaptın?
Ne yaptın?
Baba araba dans ediyor bak.
Arabanın içine.
Aha.
Bak araba dans ne diyor?
<laughs> Rüzgar'ın arkadaşı yanında diye nasıl da şımarıyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Bak bak arabayı içine koydum.
Öyle mi? Aa, çok güzel oldu bence. Gediz yanında diye Gediz'i gördü, çok şımardı Rüzgar.
Baba araba yan yan gidiyor.
Gediz'le beraber oynamayı çok seviyor. Oyuncakların hepsini beraber oynadılar hep akşama kadar.
Düştü orada düştü. Bak bu düştü.
Düştü mü? Rüzgar, Gediz hep bizde kalsın mı?
Evet.
Değil mi? Çok eğlenceli.
Bizden biz.
Beraber çok oyun oynuyoruz değil mi?
Badetten sonra diyor.
Ne yapıyorsunuz?
Badetten sonra aza indi bazen dedi. Baba dada oluyor sen.
He. Ama öyle düzgün oynasanız öyle olmaz ki ya.
Davda oluyor.
İşaretlerin hiçbirini dizmedik. Bunların hepsini yerine koy.
Davda oluyor.
Bunlar kavga mı oluyor?
Davda oluyor davda. Davda oluyor. Evet.
Yapma be. Ne kavgası be.
<laughs> Buradan da tamam ya.
Gediz. Gediz kavga mı oluyor orada?
Evet.
Gediz kavga mı oluyor orada? Aa, Gediz gitti, nereye gitti?
Baba.
Arkadaşlar Asil Rüzgar'la Gediz bu şekilde akşama kadar hep oyunlarını oynuyorlar. Çok mutlular, çok eğleniyorlar.
Yuh. Baba, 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 bak buradan düşüyor.
Rüzgar Gediz'in gitmesini hiç istemiyor. He. Tamam. Biz kameramızı kapatalım, siz oynamaya devam edin. Bay bay yapsanıza.
Baba yedim mi benim bak.
Hadi Gediz bay bay yap.
Baba bezindi ya da bak.
Bay bay yap. Bay bay.
Baba bezindi ya da bak.
Tamam, sen de bay bay yap.
Vılı vılı.
Sen de bay bay yap. Bak Gediz bay bay yaptı, sen de yap.
Vılı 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 vılı.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Baba ne oluyor?
Bay bay.